Öldük diyorum. Üstümüze ölü toprağı çöktü. 9'dan 20'ye çıktık, daha ne kadar çıkarabilir bilmiyorum. Çık derse daha pahalı bir yere geçemeyeceğim. Artık çadır kuracağız herhalde.
Kimse kanuna, maddeye falan hiç kimse uyduğu yok. Herkes kafasına göre. Yani %25'in üzerine çıkıp sonrasında mahkemelik olanlar var ve arabuluculukla birlikte işte düzen sağlıyorlar ama bu değil tabii. Yani birçok insanın ciddi derecede sıkıntıları var.
Ev sahipleri şu anda kiracıları çok mağdur ediyorlar. Kafana göre zam yapıyorlar, hesabına göre zam yapıyorlar. En az devlet buna bir el atmaları lazım.
Niye %25'i koydular, bütün milleti birbirine düşürdüler ya. Eskisinden nasıl gider yine devam edeydi. %25'i koydu, herkes kavga etti, mahkemeler doldu ya. Ne gereği var buna? Hükümet sen bu kiracılarla mal sahipleri arasında neye bozdun kardeşim ya?
Arkadaşım şimdi mahkemelik. Mesela biz işçiyiz mesela. Çalışıyoruz mesela, pastanede çalışıyorum ben. Hani ev tutmak zorundasın. Bir yerde çalışıyorsun ve gurbetçi olarak gelmişsin buraya. Ev tutmak zorundasın. Yapamıyorsun mesela. Mesela 15-16 bin alıyor. Yapacak bir şey yok yani. Yani ne kadar süre? Yani %30, %40 zam yapıyor. Mesela asgari ücret zam gelmeden önce de zam oluyor. Asgari ücrete zam geldiği zaman da zam oluyor. Nasıl bir şey anlamadım.
Kaldırılmasaydı iyi olurdu. Zaten biliyorsunuz ev sahipleri almış başını gidiyor. İşte şimdi yine aynı şekilde zamlar yapılacak. %25 kalkmış diye yarın bakacaksınız %100 zamlar yapılacak. Kimse bunun önüne geçmeyecek. Bence devlet doğru bir karar vermişti. Kararından dönmemeliydi.
Zaten onu dinleyen yoktu ki. %25 olayını dinleyen yoktu. Ev sahibi kafasına göre yapıyor zaten. 6,5'tan 15'e çıkardı. Ev sahibi de avukat, eşi hakim. 3 depozito istiyor 45. Taşınacaksın 45, 90, 100 kağıt lazım taşınmak için.
Hem kiracıyım hem ev sahibiyim. Kesinlikle böyle şeyler sürekli çıkıyor. 6.750 veriyordum. Şu anda 12.000 lira veriyorum. Mutfağımızdan kıstık, oraya vermek zorunda kalıyoruz. Biz %20, normalde %20 yapalım dedik ama kabul etmediler. Ya çıkacaksın. Ev yok, kiracımı da ben çıkarmaya çalışsam çıkamıyor.
İnsafsızlık kızım. İnsanlar asgari ücretten çalışırken kalkıp da böyle bunu kaldırmanın, Maliye Bakanlığı'na bu işi topu atar gibi potaya atmanın hiç anlamı yok.
Emekliler için, çocuk okutanlar için ve büyüklerine bakanlar için herhalde çok zor bir durum. Allah böyle emekli olup da asgari ücretle çalışanlara sabır versin. Herhalde sokakta yatacak artık insanlar.
Herkes daha fazla para almak istiyor. Ona göre de her şey zamlanıyor. Marketinden, ulaşımdan. Bence belli bir sınıra kalsa daha güzel olur yani.